Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu beceri temelli sorulardan 5. sınıf 3. ünite ile ilgili kuvvetin ölçülmesi ve sürtünme ünitemiz. Bununla ilgili sorular çözeceğiz. Sizler için de yazılıya hazırlık olmuş olur. Birinci soru arkadaşlar. Dinamometreler yayların esneklik özelliğinden yararlanarak yapılmıştır. Dinamometreye bir cisim astığımızda yayda oluşan uzama miktarı ile cisme uygulanan kuvveti ölçmüş oluruz. Aşağıda yay, ibre ve 10 santimetrelik cetvel kullanılarak bir dinamometre tasarlanmıştır. 6 Newton'luk cisim bu dinamometreye takıldığında yayın uzamasıyla dinamometrenin ibresi cetvel üzerinde 3 santimetre noktasına gelmiştir. Yayın ölçebileceği en büyük değer de ibre 10 santimetreyi gösterir. Evet, yayın en çok ölçebildiği değer 10 santimetreye kadar uzuyormuş arkadaşlar. Bu dinamometre ile ilgili çıkarımlardan hangileri doğrudur? Ölçüm aralığı 0-20 Newton arasıdır. 3 santim 6 Newton'a denk geliyor. Şimdi şekilleri incelediğimizde 6 Newton asıldığında gördüğünüz gibi 3 santim uzamış. O zaman her santime kaç Newton düştüğünü bulmak için 6 Newton'u 3 santimetreye böldüğümüz zaman sonuç 2 çıkar. Buradan şunu anlıyoruz arkadaşlar. Her bir santim 2 Newton'a denk geliyor. 10 santimetre olduğuna göre cetvelimiz 10 çarpı 2'den buradan dinamometremizin ölçtüğü en son maksimum değeri buluruz. Bu da 20 Newton'a denk geliyor. Yani birinci açıklama doğru arkadaşlar. İkinci açıklamaya bakalım arkadaşlar. 10 Newton'luk bir cisim asılırsa ibre 6 santimetre noktasına gelir. Yanlış arkadaşlar. Buradan her santime kaç Newton geldiğini bulmuştuk. 1 santimimiz 2 Newton'dur. Dolayısıyla 6 santimetremiz 6 çarpı 2'den olur.
12 Newton
Bu da yanlış. Üçüncü açıklamaya bakıyoruz arkadaşlar. Daha uzun cetvel kullanılırsa daha büyük ağırlıklar ölçebilir demiş. Bu açıklamamız da yanlış. Neden yanlış? Çünkü yayın ölçebileceği en büyük değerde ibre 10 santimi gösterir demiş. Evet, buradan doğru cevabımız yalnız bir A arkadaşlar. İkinci sorumuz arkadaşlar. Kuvvetin büyüklüğünü ölçmek için kullanılan araçlara dinamometre denir. Yayların esneklik özelliğinden faydalanarak yapılan dinamometrelere takılan cisim ağırlığından dolayı yayda uzamaya neden olur. Özdeş topların farklı dinamometrelerde meydana getirdiği uzamalar şekildeki gibi olmuştur. Evet çocuklar, burada dikkat edeceğimiz nokta bu topların hepsi özdeş, aynı top yani. Şıkları kontrol edelim arkadaşlar.
A şıkkımız dinamometrelerdeki yaylar birbirinden farklıdır. Evet, aradığımız cevap bu arkadaşlar. Yaylar birbirinden farklı olduğu için hepsinin uzama miktarı, sertliği birbirinden farklıdır. Üçüncü soruya geçelim arkadaşlar. Dinamometreler yayların esneklik özelliğinden faydalanarak yapılır. Her yayın bir esneklik sınırı vardır. Bu sınır aşıldığı zaman yay esneklik özelliğini kaybeder ve eski haline dönemez. Bu nedenle her dinamometrenin üzerinde ölçebileceği en büyük değer gösterilir. Aşağıdaki tabloda bölme uzunlukları birbirine eşit olan ABC dinamometrelerine ait bazı özellikler verilmiştir. Bakıyoruz hemen tablomuza. Bölme sayısı verilmiş. Her bir bölmenin değeri verilmiş. Tablodaki verilere göre çıkarımlardan hangilerine ulaşılabilir? Hemen kontrol edelim. Birinci açıklamamız 10 Newton'luk cisim bu dinamometrelerin hepsiyle ölçülebilir. Hemen tablodaki dinamometremize bakalım. Bölme sayısı 10 demiş. Her bir bölmenin değeri 5 demiş. Dolayısıyla 10 çarpı 5'ten bu dinamometremiz 50 Newton'a kadar ölçebilir. B dinamometremize bakıyoruz arkadaşlar. Bölme sayısı 5 demiş ve her bir bölmenin değeri 1 Newton demiş. Bu ikisini çarptığımız zaman B dinamometremiz en fazla 5 Newton'a kadar ölçer. C dinamometremize baktığımız zaman ise 10 çarpı 2'den 20 Newton buluruz. Bu da bunun maksimum ölçebileceği değer. Şimdi birinci açıklamamıza tekrar dönecek olursak 10 Newton'luk cisim bu dinamometrelerin hepsiyle ölçülebilir demiş. Yanlış. Gördüğünüz gibi B dinamometresi 10 Newton'luk bir kuvveti ölçemez. Yani birinci açıklama yanlış arkadaşlar. En büyük kuvveti ölçebilecek dinamometre A dinamometresidir. Evet, doğru arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 50 Newton'a kadar ölçüyor. 3. B ve C dinamometrelerine 5 Newton'luk cisim asılırsa B dinamometresi daha fazla uzar. Evet, doğru arkadaşlar. Çünkü bu en ince yay olduğu için daha fazla uzar. Bölme sayısı az, daha çok uzaması gerekir. Evet, bu da doğru. Cevabımız C şıkkı 2 ve 3. Dördüncü soruya geçelim arkadaşlar. Öğretmen derste L cisminin ağırlığının ölçülmesini istiyor. Bunun üzerine Mert elindeki malzemelerle şekil 1'deki dinamometreyi yapıyor. Kutuya 6 Newton ağırlığında olduğu bilinen K cismini koyduğunda yaydaki uzama şekil 2'deki gibi oluyor. Bakın arkadaşlar, 2 bölme uzamış. Buna dikkat edelim. Kutuya L cismi koyduğunda ise yaydaki uzama şekil 3'teki gibi oluyor.
Bakın burada kaç bölme? 1, 2, 3, 4, 5 bölme uzamış. Buna göre L cisminin ağırlığı kaç Newton'dur? Evet, hemen şekil 2'deki ipucundan L cisminin ağırlığını bulabiliriz. 6 Newton asıldığında 2 bölme uzuyormuş. O zaman her bir bölmeyi arkadaşlar 2 bölme 6 olduğuna göre her bir bölmemiz 3 Newton olur. O zaman buradaki bölme sayısına bakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 bölme arkadaşlar. Her bir bölmemiz 3 Newton'du. 5 çarpı 3 Newton'dan sonucumuz arkadaşlar 15 Newton çıkar. Cevabımız A şıkkı. 5. soruya geçelim arkadaşlar. Kemiklerin birbirine bağlandığı yerlere eklem denir. Oynar eklem bölgelerinde kemikler arasında sürekli bir sürtünme meydana gelir. Ancak eklem sıvısı kemikler arasındaki sürtünmeyi engellediğinden eklem yüzeyindeki aşınma ve tahribatı önler. Yukarıdaki eklem sıvısı ile sürtünme kuvveti arasındaki ilişki açıklanmıştır. Buna göre kapı menteşelerinin yağlanması, parmakta sıkışan yüzüğün sıvı sabun ile çıkarılması, öndeki salyangozun ilerlerken arkasında bıraktığı sıvı ile diğer salyangozların daha rahat hareket etmeleri olaylarından hangileri parçada anlatılan durumla benzerlik taşımaktadır? Bir, kapı menteşelerinin yağlanması bu durumla benzerlik gösterir. Doğru. Parmakta sıkışan yüzüğün sıvı sabun ile çıkarılması. Evet, bu da sürtünmeyi azaltarak yüzüğün çıkartılması. Öndeki salyangoz ilerlerken arkasında bıraktığı sıvı ile diğer salyangozların daha rahat hareket etmeleri. Bu da yine sıvılardan yararlanarak sürtünmenin azaltılmasına örnek teşkil eder. Yani cevabımız 1, 2, 3. D şıkkı arkadaşlar. 6. soruya geldik arkadaşlar. Bir öğrenci havanın cisimlere uyguladığı sürtünme kuvveti ile ilgili deney yapmak istiyor. Bunun için iki tane özdeş kağıt alarak birini buruşturuyor. Kağıtları şekildeki gibi aynı seviyede tutuyor. Kağıtları aynı anda bırakıp yere düşme sürelerini ölçerek aşağıdaki tabloyu oluşturuyor. Düz kağıt 3 saniyede düşmüş. Yapılan deneyden elde edilen verilere göre havanın cisimlere uyguladığı sürtünme kuvveti ile ilgili aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşılabilir? Arkadaşlar burada buruşturulmuş kağıdın yüzey alanı yani genişliği azaldığı için hava daha az sürtünme uyguluyor. Bu yüzden da yere daha hızlı düşüyor. Buradan çıkaracağımız sonuç A kütleye bağlı olarak değişir demiş. Yanlış. İkisi de aynı kağıt. Kütleleri aynı. Havanın temas ettiği yüzey arttıkça sürtünme kuvveti de artar arkadaşlar. Evet, doğru şıkkımız B. Buruşturulmuş kağıda daha fazla etki eder demiş. Yanlış. Daha fazla etki etseydi daha yavaş yere düşmesi gerekirdi.
Kağıtların hareket yönü ile aynı yönde hareket eder demiş. Hayır arkadaşlar, hatırlarsak sürtünme kuvveti harekete zıt yöndedir. Cevabımız B şıkkı. Sonbahar gelince leylekler fotoğrafta görüldüğü gibi konumlanarak güneye göç ederler. Aşağıda verilen örneklerden hangisinde amaç bu fotoğrafta verilen olay ile benzerlik taşımaz? Şıkları kontrol edelim arkadaşlar. Yelkenlerin hızlanması için yelkenlerini açması. Evet, cevabımız A şıkkı. Çünkü bu sürtünmeyi arttırmak için yapılır, azaltmak için değil. Diğer şıkları kontrol edelim biz yine de. Bisiklet yarışçılarının eğilerek bisiklet sürmeleri. Evet, burada sürtünmeyi azaltmak amaçlanmıştır. Yanlış. Gemilerin ön kısımları sivri şekilde tasarlanması. Bu da sürtünmeyi azaltmak içindir. Otomobillerin ön kaputunun aşağı doğru eğimli olması. Evet, bu da hava direncini, sürtünme kuvvetini azaltmak için yapılan bir uygulamadır. Leyleklerle benzerlik taşımayan uygulama A şıkkı. Doğada insan eli değmeden oluşan ve gezilip görülebilecek özelliği olan yapılara doğal oluşumlar denir. Peri bacaları yamaçlardan inen suların ve rüzgarın etkisiyle kayaçların aşınması sonucu oluşur. Falezler ise deniz ve göllerin kenarlarında bulunan kayaların dalga aşındırması ile meydana gelmiş deliklerdir. Verilen bilgilere göre çıkarımlardan hangilerine ulaşılabilir? Bakalım. 1. Peri bacalarının oluşumunda hava ve su dirençleri etkili olmuştur. Evet, doğru. Falezlerin oluşmasında su direncinin etkisi büyüktür. Evet, bu da doğru arkadaşlar. Sürtünme kuvveti günlük hayatımızı kolaylaştıran bir etkiye sahiptir. Burada arkadaşlar aşındırma etkisinden bahsettiği için hayatımızı kolaylaştıran bir etkiyle alakalı bir bilgi yok. Yanlış. Evet. Cevabımız B şıkkı 1 ve 2. 9. soruya geçelim arkadaşlar. Bir grup Türk bilim insanı tarafından süper kaygan bir malzeme geliştirildi. Özel bir teknikle sürtünmeye yol açmayan karbon ve altın yüzeyler oluşturuldu. Hiçbir pürüzü olmayan altın ve karbondan oluşan bu iki yüzey bir araya geldiğinde sürtünme kuvvetinin neredeyse sıfır düzeyine indiği gösterildi. Sürtünmeden kaynaklanan enerji kaybının azalacağını ve dolayısıyla ekonomik kayıpların önüne geçilebileceğini savunan bilim insanları bu teknolojinin kullanım alanlarına ilişkin de şu bilgileri verdi. Yukarıdaki metnin devamına ilişkin ifadelerden hangisi kullanılabilir? Bakalım arkadaşlar. 1. Sürtünme kuvvetinin fazla olması makinalarda kullanılan parçaların aşınmasına sebep olmaktadır. Bu cümleyle tamamlamamız pek mantıklı olmaz. Yanlış.
2. Araba motorlarında kullanılan malzemelerin aşırı yakıt tüketimine sebep olması sürtünmenin olumsuz etkisini gösterir. Kullanım alanı dediği için bunu da söyleyemeyiz arkadaşlar. 3. Hareketli parçalarda aşınmayı en aza indireceği için bu parçaların kullanım ömrünü uzatır. Evet, bakın bu teknolojinin kullanım alanıyla devam eden cümlenin sonuna bu cümleyi getirebiliriz arkadaşlar. 4. Makinalarda yakıt tasarrufu sağlayabilir. Evet, yine bak bunu da kullanabiliriz. Çünkü bakın burada son cümlenin devamına kullanım alanıyla ilgili faydası verilmiştir. Dolayısıyla cevabımız 3 ve 4. 10. sorumuz arkadaşlar. Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethedebilmek için gemileri Haliç'e geçirebilmesi gerekiyordu. Haliç'in deniz bağlantısı zincirle kapatıldığından gemileri karadan geçirmeyi düşündü. Bunun için yağlı kütükler yere döşenerek dönen bu sistem üzerine gemiler yerleştirildi. Takılan yelkenler ile gemiler karadan yürütülerek İstanbul fethedildi. Verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Kütüklerin yağlanması gemilerin hareketini kolaylaştırmıştır. Doğru. Yelkenler hava direncini azaltarak geminin hareketini kolaylaştırmıştır. Hayır, yelkenler hava direncini azaltmaz, tam tersine arttırır. Bu da yelkenlere daha fazla bir itme kuvvetinin uygulanmasına neden olur. Bu da geminin hareketini o şekilde kolaylaştırır. Yani azaltarak değil, arttırarak. Cevabımız B şıkkı. 11. sorumuz arkadaşlar. Bir araba lastik firması lastiklerinin aynı tip araçlarda farklı yollarda kullanımı hakkında anket yapıyor. Anket sonuçlarına göre aşağıdaki tabloyu oluşturuyor. Verilen tabloya göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Şimdi inceleyelim arkadaşlar. Birinci yol daha pürüzlü bir yüzey olduğu için ikinci yola göre daha az kaygandır demiş. Burada yolların pürüzlü olmasıyla alakalı bir bilgimiz yok arkadaşlar. Tablodan da böyle bir sonuç çıkmıyor. Cevabımız A şıkkı. 12. sorumuz arkadaşlar. Bir öğrenci özdeş oyuncak arabaları 3 farklı zeminde aynı süratle hareket ettiriyor. Hareket sırasında uygulanan kuvvetler ile zemin arasındaki ilişkiyi gösteren grafiği aşağıdaki gibi çiziyor. Buna göre 1, 2 ve 3 ile gösterilen zeminler aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Evet arkadaşlar, baktığımız zaman aynı süratle hareket ettiriyormuş. Yani bütün zeminlerde aynı süratle gitmesini sağlayacak. Dolayısıyla şöyle bir mantık çıkarmalıyız. Pürüzlü zeminlerde daha fazla kuvvet uygulamamız gerekir. Çünkü örneğin asfaltta giden bir arabayı düşünün. Bir de toprak yolda giden bir arabayı düşünün. İkisini de aynı sürate çıkarmamız için ikinciye, yani toprak yoldakine daha fazla kuvvet uygulamamız gerekir.
Aynı şekilde pürüzsüz bir yüzeydekine çok fazla kuvvet uygulamamıza gerek yok. O yüzden burada en az kuvveti sürtünmesi en az olan yerde uygulayacağız. Şıklara baktığımız zaman cam, halı ve beton denilmiş. Bunlar da sürtünmesi en az olan camdır. Daha sonra beton gelir. Sürtünmesi en fazla olan ise halıdır arkadaşlar. Dolayısıyla 1 numaralı kısmımız halı, 2 numaralı kısmımız cam, 3 numaralı grafikte gösterilen kısım ise beton olması gerekir. Yani cevabımız Denizli arkadaşlar, D şıkkı. 13. soruya geldik arkadaşlar. Hava molekülleri ile yüzeyin temas etmesi sonucu cisimlerin hareketini zorlaştıran etkiye hava direnci denir. Cismin hava ile temas eden yüzeyi hava direncini arttırıp azaltabilir. Hava direncinin günlük yaşamdaki etkisini ölçmek isteyen bir öğrenci aynı bisiklete 3 farklı şekilde binerek aynı yokuşu hiç pedal çevirmeden iniyor. Buna göre öğrencinin yolu tamamlama süreleri arasındaki ilişki hangisinde doğru verilmiştir? Bakın arkadaşlar, yolu tamamlama süresi diyor. Öğrenciler genellikle bunu karıştırıyor. Çünkü hemen aşağı en hızlı gideni birincisine koyuyorlar. Aşağı en hızlı giden arkadaşlar süresi azdır. Buna dikkat etmeniz gerekecek. Yani süresi küçüktür. Bir numaralı şekilde çok fazla eğildiği için hava direnci az olacak. Hava direnci az olduğu için daha çabuk bir sürede yolu tamamlayacak. Dolayısıyla en küçük 1 olacak. Daha sonra 3 numaralı şekil var. Bu da bakın az eğildiği için hava sürtünmesi 1 numaralı şekile göre biraz daha fazla olacak. Bunun yolu tamamlama süresi biraz daha uzun olacak. En uzun 2 numaralı olur. Çünkü hava sürtünmesi arkadaşlar buna daha fazla olacağı için en uzun süremiz 2. 2 büyüktür 3 arkadaşlar. 3 de büyüktür 1'den. Cevabımız C şıkkı. 14. sorumuz arkadaşlar. Sürtünme kuvveti temas halindeki iki nesne arasında oluşan ve harekete karşı koyan bir kuvvettir. Hipotez, sürtünme kuvveti sürtünen yüzeylerin cinsine bağlı değildir. Deney malzemeleri tahta takoz, dinamometre, tahta zemin, mermer zemin. Hipotezi test etmek isteyen bir öğrenci yukarıdaki malzemeleri kullanarak bir deney düzeneği kuruyor. Yapılan deneyden sonuçlarından hangilerine ulaşılabilir? Evet, inceleyelim arkadaşlar. 1. Tahta zeminde dinamometredeki değer daha büyüktür. Evet, doğru. Çünkü arkadaşlar tahta zeminin yüzeyi daha pürüzlü olduğu için mermerden daha fazla bir sürtünme kuvveti uygular. Bu da dinamometredeki değerin daha fazla görünmesine sebep olur. 2.
Mermer zeminde takoza etki eden sürtünme kuvveti daha fazladır demiş. Yanlış arkadaşlar. Birinci seçenekte de anlattığım gibi mermer zeminin yüzeyi daha az pürüzlüdür. Bu yüzden daha az sürtünme kuvveti oluşur. 3. Yapılan deney hipotezi doğrulamamıştır. Doğrulamamıştır. Neden dersek arkadaşlar? Çünkü bakın hipotezde diyor ki sürtünme kuvveti sürtünen yüzeylerin cinsine bağlı değildir demiş. Ama bu öğrencinin yaptığı deneyde görüyoruz ki sürtünme kuvveti sürtünen yüzeylerin cinsine bağlıdır. Cevabımız B şıkkı. 15. soruya geldik arkadaşlar. Sürtünme kuvveti cismin hareketine karşı koyan bir kuvvettir. Pürüzlü yüzeylerdeki sürtünme kuvveti düzgün yüzeylere göre daha fazladır. Aşağıda iki farklı zeminde itilen arabalar gösterilmektedir. Evet, bakıyoruz. Asfalt zemin, buzlu zemin. Buna göre çıkarımlardan hangileri doğrudur? 1. Buzlu zeminde aracın kolay hareket etmesi için tekerlere zincir takılması sürtünme kuvvetini azaltır demiş. Yanlış arkadaşlar, zincir takmak sürtünme kuvvetini arttırır. 2. Asfalt zeminde arabayı harekete geçirmek için kullanılan kuvvet daha fazladır demiş. Evet, çünkü burada sürtünme buzlu zemine göre çok olduğu için daha fazla kuvvet uygulamamız gerekir. Sürtünme kuvveti fazla olduğundan buzlu zeminde araç daha zor ilerler. Buzlu zeminde sürtünme fazla değil, azdır arkadaşlar. Dolayısıyla bu da yanlış. Cevabımız B şıkkı. 16. sorumuz arkadaşlar. Kolombiya uzay mekiğinin alt kısmı silisyum plakaları ile kaplanmıştır. Isıyı dağıtma özelliği olan bu kaplama kumdan yapılmıştır. Uzay mekiği dünyadan ayrılıp atmosferden çıkarken ve dünyaya dönüşünde atmosfere girerken havayı oluşturan tanecikler arasında çok büyük sürtünme kuvveti oluşur. Sürtünmenin bu etkisiyle uzay mekiğinin dış yüzeyi çok fazla ısınır. Bu ısı önlem alınmadığı takdirde uzay mekiğini eritebilir. Aşağıda verilen örneklerden hangisi metinde verilen bu durumla benzerlik gösterir? Evet arkadaşlar, burada sürtünmenin ısı enerjisine, ısıya dönüşmesinden bahsedilmiş. Böyle bir benzerlik arayacağız. A. Otoyollardaki kaçış rampalarına çakıl döşenmesi. B. Uçakların soğuk hava koşullarında havalanmadan önce alkolle yıkanması. C. Topların rahat tutulabilmesi için kaleci eldivenlerinin pürüzlü tasarlanması. D. Mermer kesme makinelerinde aşırı ısınmaya karşı su ile soğutma yapılması. Evet arkadaşlar, bu aradığımız cevap. Çünkü mermer makinesi sürekli mermer, sert bir mermeri kesmeye çalıştığı için ısınır. Bunun benzer örnekleri vardır. Mesela demir kesen testereler görmüşsünüzdür, böyle etrafa kıvılcımlar saçarak keser. Bu da onunla aynı. Mermer makinesi aşırı ısınıp yanmasın diye su ile soğutma yapılır. Evet, 17. sorumuz arkadaşlar.
Japonya'da geliştirilen manyetik kaldırma teknolojisiyle çalışan trende tekerlek yoktur. Bunun yerine tren çok güçlü bir mıknatıs etkisiyle hafifçe yukarı doğru kaldırılır. Bu sayede tren saatte 500 kilometreyi aşan sürate ulaşabilir. Amaç sürtünmeyi en aza indirerek trenin daha hızlı gitmesini sağlamaktır. Aşağıdakilerden hangisinde verilen örnekten farklı bir durum amaçlanmıştır? Evet, bakın farklı bir durum amaçlanmıştır diyor arkadaşlar. Burada dikkat edeceğimiz nokta hızlanmak değil, yavaşlamaya bir örnek olacak. A şıkkında paraşüt geniş olduğu için hava direnci daha fazladır. Paraşütçüyü yavaşlatır ve güvenli bir şekilde yere inmesini sağlar. Yani bize verilen Japonya'daki trenle tam tersi bir uygulamalıdır. Zaten bize de farklı olanı soruyor. Cevabımız A şıkkı. Yine de biz diğer şıkları da açıklamış olalım. Gemilerin ucu sivri yapılır arkadaşlar. Su direncini daha da azaltmak için. Makine parçaları yağlanır araba motorlarında. Yine bu da sürtünmeyi azaltmak içindir. Bisiklet yarışlarında bisikletçiler bu şekilde eğilerek bisikletlerini sürerler. Bu da hava direncini azaltır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada cevabımız A şıkkı. 18. sorumuz arkadaşlar. Bir cisme etki eden sürtünme kuvvetinin zamanla değişimini gösteren grafik aşağıdaki gibidir. Buna göre verilen örneklerin hangisinde sürtünmede meydana gelen değişim bu grafiğe uygundur? Grafiğimize bakıyoruz arkadaşlar. Sürtünme kuvveti azalmış. A. Hava dalgıçlarının yere inmeden önce paraşütlerini açmaları. Evet, burada sürtünme kuvveti birdenbire artar arkadaşlar. B. Kışın arabadaki yaz lastiğinin çıkarılarak kış lastiğinin takılması. Evet arkadaşlar, bu da sürtünmeyi arttırıyor. Bize sürtünmenin birdenbire azaldığı bir örnek lazım. C. Atasporumuz olan yağlı güreşte sporcuların vücutlarını yağlaması. Evet arkadaşlar, burada sürtünme kuvveti azalıyor. Cevabımız C şıkkı. 19. sorumuz. Sürtünme kuvveti birbirine temas eden yüzeyler arasında gerçekleşir. Hareketi engeller ya da zorlaştırır. Pürüzsüz yüzeylerde daha azdır. Öğretmen, okulda öğrencilerin merdivenden kayıp düşme olayları gittikçe arttı. Sizce bu sorunu çözmek için neler yapılmalı diye soruyor. Buna göre aşağıdaki önerilerden hangisi sorunun çözümü için uygun değildir? Evet, burada altı çizili uygun olmayacak. Merdivenler halı ile kaplanabilir. Evet, bu uygundur. Çünkü sürtünmeyi arttırır. Ayağımız kaymaz ve düşmeyiz. B. Merdivenler her gün paspas ile silinebilir demiş. Evet, bu yanlış bir uygulama olur arkadaşlar. Çünkü her gün paspas ile silersek oradaki ıslaklık yüzünden sürtünme kuvveti azalır ve biz de kayıp düşebiliriz. Cevabımız B şıkkı arkadaşlar.
20. ve son sorumuz arkadaşlar. Ali elindeki topu yükseklikleri eşit olan aşağıdaki düzeneklerden sırasıyla serbest bırakıyor. Evet, mermer zeminden bırakmış, kum zeminden ve buz zeminden bırakmış. Topun aldığı yolları ölçerek aşağıdaki grafiği elde ediyor. Evet, grafiğe baktığımızda buzda sürtünme en az ve en fazla gitmiştir. Kumda sürtünme çok olduğu için en az gitmiştir. Mermerde sürtünmesi buzdan biraz fazla olduğu için biraz daha az bir yol almış. Ali yaptığı bu etkinlikte aşağıdaki hipotezlerin hangisini test etmek istemiştir? Bu üç grafiğe baktığımız zaman farklı olan nedir arkadaşlar? Zeminler. Dolayısıyla sürtünme kuvveti cismin kütlesine bağlıdır. Yanlış. Sürtünme kuvveti ısı oluşumuna neden olmuştur. Isıyı ölçmemiştir. Yanlış. Sürtünme kuvveti cismin hareketine zıt yöndedir. Bununla da ilgili bir bilgi yok. Ortamın pürüzsüzlüğü arttıkça sürtünme kuvveti azalır demiş. Evet. Cevap D şıkkı arkadaşlar. Soru çözümlerimiz burada bitti arkadaşlar. Umarım biraz da olsa size faydası olmuştur. Hepinize iyi günler.